Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtmayı başaran elimizden Aydın'dan sizlere sesleniyoruz ve yanımızda Fatma Hanım bulunuyor. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verecek, hep birlikte izliyoruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Bizler de hoş bulduk. Misafirperverliğinize daha iyi olduk Fatma Hanım. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Fatma. Küçük yaşlarımdan beri mutfağı çok seviyorum. Sürekli mutfaktayım. Daha önce ev hanımıydım. El lezzetime çok güveniyorum. Oğlumla birlikte bir karar aldık. Bu işletmeyi açtık. 2 yıldır burada çalışıyoruz birlikte. Yardımcılarımız da var. Aydın halkına hizmet vermeye devam ediyoruz.
Peki Fatma Hanım, burada ürün yelpazenizi öğrenebilir miyiz? Lezzetleriniz nelerdir? Çeşitliliğinizden biraz bahseder misiniz?
Ben evde pişirdiğim gibi tencere yemeği yapıyorum. Sulu yemekler ağırlıklı, sebze, zeytinyağlılar ağırlıklı, el açması, işte börekler, sarmalar, bu tarz şeyler, tatlılarım var. Bunları yapıyorum.
Yani aslında tam anlamıyla anne yemeği.
Anne yemeği, evet. Evde nasıl çocuklarıma, kendimize nasıl pişiriyorsam, evde yaptığım yöresel yemeklerimiz de var bunun içinde. Ev yemekleri yapıyorum.
Peki efendim, yöresel yemekleriniz nelerdir Aydın halkına sunduğunuz?
El yapımı, işte yuvarlamamız var, sıkma deriz. Keşkeğimiz var, işte ot kavurmalarımız var, çeşitli ot kavurmalarımız var. Et yemeklerimiz var gene. Bu şekilde el açması böreklerimiz. Bunlar yöresel, genelde Aydın yöresine ait.
Peki ben şu anda yapım aşamasını çok merak ediyorum. Mutfakta neler yaşanıyor, nelere dikkat ediyoruz, bu lezzetleri nasıl sağlıyoruz?
Mutfakta yardımcımla birlikte Biz büyük şirketler gibi büyük tencerelerde değil, evdeki tencerelerde yapıyoruz. Ev yapımı zaten hepsi. El lezzetimize çok güveniyoruz. Arkadaş da, yardımcım da daha önce başka yerlerde de çalışmış. Onunla birlikte güzel şeyler çıkartıyoruz.
Peki kullanmış olduğumuz malzemeler nereden geliyor efendim?
Hepsi bilindik, güzel, kaliteli yerlerden geliyor. Yöresel pazarlardan alıyoruz sebzelerimizi. Bu şekilde.
Bu anlamda da en lezzetli ürünleri burada çıkarmış oluyorsunuz ve Aydın halkına hizmetlerinizi sunuyorsunuz. Fatma Hanım, burada en çok talep gören ürünleriniz nelerdir?
Bizim ürün çeşidimiz çok fazla. Keşkeğimiz yöresel olarak, işte mantımız, el açması mantımız, sütlacım özellikle. Bunlar çok talep olan yemeklerim. Sütlacımızın farkı fırında yapıyorum ve yöresel süt alıyorum. Onunla yaptığım için daha farklı, daha güzel oluyor.
Bu şekilde de lezzetimizi sağlamış oluyoruz Fatma Hanım. Bildiğiniz gibi pandemi dönemindeyiz ve pandemi döneminde hijyen çok önemli. Siz de gıda sektöründe hizmetlerinizi sunuyorsunuz. Hijyen anlamında ne gibi önlemler alıyorsunuz, nelere dikkat ediyorsunuz?
Pandemiden dolayı biz de işte maskemizi, eldivenlerimizi, hijyenimizi dikkat ediyoruz. Ürünlerimizi gelir gelmez <clears throat> güzelce temizliyoruz. Yıkaması olsun, temizliği olsun onlara çok dikkat ediyoruz. Pandemiden dolayı da işte oturma kurallarına uyuyoruz. Gelen müşterimizin maskeli olmasına dikkat ediyoruz. Mutfakta önlüğümüzü, işte eldivenlerimizi, maskemizi takılı bir şekilde yapıyoruz. En güzel şekilde hizmetimizi vermeye çalışıyoruz.
En hijyenik ortamlarda en güzel, en lezzetli ürünleri burada Aydın halkına hizmetlerinizi sunuyorsunuz. Peki izleyicilerimiz sizleri neden tercih etsinler? Sizin farkınız nedir?
Biz anne yemeği yapıyoruz. Sevgimizi katıyoruz yemeklerimize. Gelen müşterilerimiz anne yemeği deyip geri dönüşleri çok oluyor. Yani evde yedikleri yemekleri lezzetini aldıklarını söylüyorlar. Ve bu anlamda da Aydın'ın annesi oldum.
Peki Fatma Hanım, paket servisinizi hangi bölgelere sunabiliyorsunuz ve izleyicilerimiz sizlere hangi mecralardan ulaşım sağlayabilirler?
Biz Aydın merkezde bulunuyoruz. Bizi bütün sosyal medyadan ulaşabilirsiniz.
Paket servisimizi de Aydın'da her yere gönderebiliyoruz.
Aydın merkezde her yere gönderebiliyoruz.
Bize vermiş olduğunuz değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Programımızı sonlandırmadan önce son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Teşekkür ediyorum bizi seçtiğiniz için. Çok sağ olun. Lezzetlerimizi tatmaları için bütün herkesi bekleriz. Rafadan Ev Yemekleri hizmetinizde.
Değerli izleyicilerimiz, bir lezzet durağından sizlere seslendik. Bir sonraki durağımıza görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.